Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikasından sorumlu Yüksek Temsilcisi Federica Mogherini, Ukrayna Devlet Başkanı Petro Poroşenko ile Kiev'de bir araya geldi. Görüşme sonrası düzenlenen ortak basın toplantısında Mogherini, Ukrayna'nın doğusundaki krizin Avrupa'nın gündeminde öncelikli sorun olarak durduğunu söyledi.
Я дуже вдячний
Poroşenko ise konuşmasında yolsuzlukla mücadele için talep edilen reformlar karşılığında Ukraynalı vatandaşlara vize serbestliği sağlama sözü veren Avrupa Birliği'ne teşekkür etti ve söz konusu reformların bu hafta içinde parlamentoda kabul edileceği mesajını verdi.
європейськими колегами проінформувати, що нещодавно ми отримали листа від пана президента.
As we focus very much on the migration crisis, on Mediterranean, on the Middle East, to keep that higher than our common work on the first of all, the situation in the east of Ukraine, the non-recognition policy, the annexation of Crimea, and the reform process in Ukraine itself.
Son dönemde daha çok Akdeniz ve Orta Doğu'da yaşanan mülteci krizine yoğunlaşmış bulunuyoruz. Ancak Ukrayna'nın doğusunda yaşanan gelişmeleri, reform sürecini ve Kırım'ın ilhak edilmesi konusunu gündemin üst sıralarında tutmamız gerekiyor. Avrupa Birliği ile Ukrayna arasındaki serbest ticaret anlaşmasının da yeni yılda yürürlüğe girmesi bekleniyor. Euronews Kiev muhabiri Ukrayna hükümetinin istenilen reformları geçirmede ağır davrandığını, bunun da vizelerin kaldırılması sürecini olumsuz etkileyebileceğine dikkat çekti.
Що вона не дослухається до європейців. Зусилля натякають, офіційний Київ має пришвидшити створення антикорупційного бюро, адже від цього залежить доля безвізового режиму. Орган має запрацювати вже
Vizelerin kaldırılması anlaşması için Ukrayna parlamentosunun yolsuzluk karşıtı komitenin kurulmasını 1 Aralık tarihine kadar onaylaması gerekiyor.
український парламент має всього 3 тижні проголосувати за необхідні. Частину ще минулого тижня. Дмитро Полонський, Euronews, Київ.